P U B G Mobile oynuyorum. Ee, e, bugün yeni harita varmış. On, ben de onu keşfettim. Yeni başlıyorum şu an. Atlayacağım. Ee, şuraya atlayayım. Aa, orada bir adam atladı. Dikkat etmeliyim. Ve yeni harita dandikmiş biraz. Öyle söylüyorlar ama ben beğendim gibi. Ben de silah arıyorum. Şu an bir adam peşimde, beni dövmeye çalışıyor. Burada silah var. Ulan iki üç dürbün ne yapayım? Silahım var. Bir tane gerçek adam var orada. Şimdi yanındaki silah da var. Ben ellisi ilerideki evlere doğru koşayım. O sıkıyor. O ama bugün ne kadar şanssızım ben ya. Her oynadığımda şanssız, şansım yani yaver gitmiyor. Bir tüfeğim var. Silahlarım dandik. Allah'ım bir kere de şansım yaver gitsin. Sıkalım şöyle. Şu an şuraya çekeyim. Sahibe doğru koşayım. Koş koş. Evet, koş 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 koş. Evet, gel. Ok mu? Oku ne yapayım? Şanssızım. Şansıma M dört on altı çıkartır. Scarlet alırım. Hmm. Scarlet'i. Scarlet'i iyi kullanırım. Ya! Abi, he he, bende bir şey yok ki. Bende çok güzel şeyler var. İkinci, sekizinci seviye dürbün var. Aa. Tam göremeyince adam tam gözü sıkıyor. Sevmediğim silah. Bak bir kere daha oynayacağım. Eğer bu da olmazsa kanalı kapatacağım. Evet arkadaşlar, videoyu durdurdum. Çünkü on saat beklemeyeceğim diye. Şimdi şöyle kalabalık bir yere atlamayacağım. Şöyle küçük yerlere atlayacağım. Çünkü adam bol oluyorsa sonra ben de hemen ölüyorum. Çünkü oynar biraz pro değilim. Az, az pro. Hmm, neredeydi? Ha, şurası. Şuraya bir atlayayım bakalım ne varmış şurada. Hol, bakayım paraşüt iniyor mu? Allah'ım.
Oradan içine girdim. Şansıma değil. Şansım yaver gitti de. Ben bunda mı sıkacağım ya? Neydi bunun adı? Şimdi adamlar vurmaya başladım. Yana bakayım da belki Türk kankiler. Belki Türkler var. dört x dürbün. Diyorum, çantayı aldım. Gideyim ben gideyim gideyim. Oo. Yeni silah. Yeni silah güzel. Şansıma yeni silah çıktı. Yeni silah varmış. M dört yüz on altı. M dört yüz on altı evet. Ben yeni <gasps> şansıma arkadaşlar şansıma jip çıktı, jip. Jip çıktı. Yeni silah çıktı. Yanından da canavar araba çıktı. Ah, çok güzel araba. Ben bir daha bu moddan çıkmam he. Çok güzel gidiyor. Vay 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 vay. Vay vay. Vallahi çok dev gibi bir şey bu lan. Tekerler de dev dev. Lan ne güzel bir araba ya. Bunu ben hayal ediyordum. Şansıma çıktı. Bir kere de şansım yaver gitsin diye demiştim. Gitti sonunda. Ve biraz yavaş. Allah'ım. Ne sıkıyor bu? Kar doksan sekiz mi çıktı? Sonra bana sıkmaya çalışıyor. Şuradan bir yerden sıkıyor. Şuna biraz gezik ki. Vallahi arkadaşlar şansıma hiç hiç kimseye çıkmamıştır bu. Şansıma bana çıktı. Demek ki yeni silah bulursanız yakınlarda bir ar bu arabadan bulabilirsiniz. Ve iyi gidiyorum şu an, arıyorum. Şu an geziyorum ben. Adam arıyorum. Allah'ım. Git git. Ay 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 ay. Çarpıyordum he.
Yeni silah var, herkes çatalır. Gidelim gidelim gidelim. Niye yoldan gidiyor diye diyeceksiniz. Çünkü hava çünkü, çünkü çimin üstünden giderseniz günah.
Bina biraz eski.
O yüzden. Çimler de canlı. Üstünden ne geçeyim ben o?
İki odası biraz
Tabii oyunda oyunda bir şey olmaz. Aa, bir Türk var.
Evet.
Bir Türk daha var. İki tane Türk var. En büyük düşmanım olacak. Yenebilecek miyim bilmiyorum. Bir ortaya bakayım. Kafama göre gidiyorum ya. Şöyle. Heh. Drop gidiyor. Ama ben yeni silahım var. O yüzden atmayacağım. Ben drop peşinden gitmeyeceğim. Aslında A V M alırım he. A V M varsa alırım.
Evet, daire dubleks, yatak odaları ve bir banyosu üst katta.
Oo.
E, bu son daire gördüğünüz gibi ferah, ışıklar içinde. E, mutfağı ve beyaz eşyaları
Şu ana kadar karşıma adam çıkmadı. Bekle bekle adamlar, adamlar kendi kendine ölecek.
Üst kata bakalım mı?
Ay gerek yok. İstiyorum değil mi? Ben çok beğendim. Evet evet bitiyoruz. Vallahi rüya gibi ya. Ne kadar buranın kirası?
iki bin sekiz yüz lira ama ev sahibiyle konuşarak iki bin altı yüze düşürmeye çalışırım.
Peki depozitosuz ne kadar olur?
Kirası iki bin sekiz yüz.
Ama benzin azalıyor.
E, depozito, komisyon, bin beş yüz on.
Bakalım bakalım. Ve hiç eşya toplamadı.
Üst kata çıkalım mı?
Yok yok, biz direkt dışarı çıkalım.
Sen ne yapacaksın lan? Böyle kocaman jip var, jip.
Sanırım bu sefer tamam. Bütün kriterlerinize uygun bir ev. E, ne diyorsunuz?
Ne istiyorsun lan evladım sen? Ne istiyorsun evladım?
Pekala. Sonra komisyon ücreti artı depozitoyla geliyorsunuz. Kontratı yapıyoruz.
E nasıl vurdu arkadaşlar? Ama iyi dayandım.
Şunu da biraz erken davranmışsınız.
Allah seni, Allah seni belanı ver. Yeni araba niye sürmüyorsun, patlatıyorsun? İki duman çıktı. Şimdi. Bir de patlatıyor. Öldüm öldüm. Mutlu oldun mu? Durmadan sıkıyor bir de. Arabadan inersem ölürüm.
Pardon da bu ne ki?
Puanım, levelim kaç mı? No.
Ya insan benim bu yaştayken
Kankim çağırıyor.
Annesinden uzakta.
Bakalım.
aklıma geldi. Ben annemden habersiz çıktım ama senin yanında tek başına bulmuşum.
Sonra bana geri dönüş yaparsınız. Birlikte olursak eğer çok eğleniriz.
Bak kabul atayım arkama. Etmezse video bitecek arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, bir videonun da sonuna gelelim. Eğer böyle videolar istiyorsanız abone olup like atmayı da unutmayın. Öpücükler, görüşürüz. Hep. Bye.